Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Hafta sonu en yakın arkadaşımın nişan törenine katılmak için İzmir'e gideceğim. Bozukluk görülmüyor. Sivas'ın en güzel caddesinde dükkanı var. Çocukluk anılarımın silinmeye başladığını fark edeli hissediyorum. Bir süre sonra sen de insanların ne için yaşadığını anlarsın. Bunlarda bozukluk görünmüyor. E'de ise bu elbiseyle birlikte yüzüğünü, kolyeni, küpelerini ve ceketini giymen gerekir demiş. Burada yüzük kolye giyilmez, takılır. Küpe takılır, ceket giyilir. Bir bozukluk olduğu görülmekte. Ortak bir e, fiilimsiye bağlanması kelimelerin bozukluğa yol açmış. Bu elbiseyle birlikte yüzüğünü, kolyeni, küpelerini takman, ceketini giymen gerekir diye düzeltebiliriz. Doğru cevap E'dir. Anlatım bozukluğunun sebebi hangisidir diye sorulmakta. Bu yeni köprü ve otoyol ile İzmir-İstanbul arasındaki mesafe iyice küçülmüştü. İki şehir arasındaki mesafenin küçüldüğünden değil, kısaldığından bahsediliyor burada. Küçülen şeyler e, miktar olarak küçülme ortaya konulur. Fakat küçülme ifadesini daha çok biz e, elbise çekmişti, küçülmüştü diye düşünebiliriz. Her taraftan küçülür çünkü. Burada ise kısalma dile getirilmiş. Yolların kısalması dile getirilmiş. Yani küçülmek değil, mesafe iyice azalmıştı, kısalmıştı diyebiliriz. Sözcük anlamına uygun kullanılmadığı için anlatım bozukluğuna yol açmış. Doğru cevap A'dır. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Tolstoy'un Barış ve Savaş ve Barış'ını okumamıştım. İyi bir kitap olduğunu, önemli bir kitap olduğunu biliyordum. Okumaya kalktımsa başaramadım. Daha ilk sayfalarda bunaldım, sabrım tükendi. Bunlarda bir bozukluk görülmüyor fakat üçüncü cümlemizde nice kimseler onu edebiyatın en büyük yapıtı, en güzel romanı diye gösterirler diyor. Öznemiz belgisiz olduğu için yüklemimiz tekil olmalı diye düşünüyorum. Doğru cevap C'dir. Burada özne yüklem uyumsuzluğu var. Tekillik çoğulluk yönünden. Doğru cevap C seçeneğidir. Anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir diye soruluyor. iki bin iki bin on bir tarihleri arasında yazdığım metinleri gözden geçirip yeniden yayımlatmaya karar verdim cümlesinde. iki bin bir yıldır, iki bin on bir bir yıldır, tarih değildir. Burada kelime yanlış işlevde kullanılmıştır. iki bin iki bin on bir yılları arasında diye devam edebilirdi. Ya da bu tarihi atsak iki bin iki bin on bir arasında yazdığım metinleri diye mecaz-ı mürsel bağlantısı kurabiliriz. Tarihleri atabiliriz. Bu şekilde de düzeltilebilir. Yani burada gerek sözcük kullanılması cevabına ulaşabiliriz. Doğru cevap C'dir.
Hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Trajedinin eğilimi amacı bizi razı olmaya yöneltmek. Yaşama irademizi olumsuz hale getirmektir. Burada bir kişi uyumsuzluğu var. İrademizi diyelim. Eğilimle amaç yakın anlamda diye düşünülebilir. Üçten devam edelim. Öteki hayat betimlemeleri gibi gözlerimizin önüne bir yığın acıyı ve iğrençliği serdiği doğrudur ama komedi bütün bunları geçici kötülükler gibi gösterir bize. Sonunda hepsinin neşeyle biten şeyler olduğunu anlatır demiş. Bunlarda bir bozukluk görülmüyor. İkiye baktığımız zaman buna karşılık demiş. Yani karşılık maddi bir beklentiyle cevap vermektir. İşte bu hediyeye karşılık bu hediyeyi aldım gibi karşılık vermek bağlantısı kurar. Burada buna rağmen anlamı veren bir ifade var. Buna rağmen komedi yaşamaya yöneltir, yüreklendirir bizi. Rağmen anlamı veren bir kullanım olması gerekiyordu karşılık yerine. Yani buraya karşın kelimesi konulabilir. Karşın ya da rağmen kelimesi konabilir. Doğru cevap B'dir. Hangilerinin atılması cümlede anlam daralmasına yol açmaz? Yani attığımız zaman onların katmış olduğu anlamsal bağı cümlemizde karşılık olarak görebileceğiz. Safran mor renkli demiş. Mor zaten bir renk adıdır. Renk kelimesini attığımız zaman bir bozukluk ortaya çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Ee, mor renkli, tohumu altın kadar değerli. Altın değerli olacak. Değerini verdiği için bunu atamayız. Değerli bir çiçek, değerli olan bir çiçek, bunu atabiliriz. Baharat da kullanılan olmuyor. Baharat olarak kullanılması gerekir, atamayız. İlaç sektörü için değerli, oldukça değerli de miktar olarak etkiliyor, anlamını değiştiriyor. Daralmaya yol açıyor. Bunu da atamayız. Renk mor ismi bir renk ismi olduğu için, değerli olmak zaten olma vurgusunu taşıdığı için bir ve üçü atabiliriz. Daralmaya yol açmıyor çünkü. Doğru cevap B seçeneği bir ve üçtür. Cümlelerin hangilerinde anlatım bozukluğu vardır? İlk cümlemize baktığımız zaman çoğu zaman öykü yazıyorum ve öykü dergilerde yayımlıyorum olmuyor. Öyküyü yayımlıyorum ya da yazdığım öyküyü yayımlıyorum. Buraya bir öyküyü kelimesi eklememiz lazım ya da onu eklememiz lazım. Eklemiş olduğumuz şey bir nesne olduğu için burada nesne eksikliğinden kaynaklanan bozukluk var. ikide, üçte ve dörtte bozukluk görülmüyor. Öğrenciyi yanıma çağırıp biraz daha gayret göstermesi gerektiğini söyledi. Öğrenci yanına çağırıp öğrenciye biraz daha gayret göstermesi gerektiğini söyledi. Öğrenciye ya da ona diye bir eklenti yapıyoruz. Bu da dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir bozukluğu doğruluyor. bir ve beşte öge eksikliğinden kaynaklanan bozukluk var. Doğru cevap bir ve beş D seçeneğidir.
Anlatım bozukluğunun nedeni istenmekte bizden. Yazar kırk ayrı yazarı kaleme aldığı kitapta Türk Edebiyatı'nın genel bir görünümünü, görünümü sunuluyor denilmiş. Dikkat ederseniz sunuluyor ifadesinde edilgenlik var. İşi yapan belli değil. Cümlemizde ise yazar özne, yazar kırk ayrı yazarı kaleme aldığı kitapta diyor. Kaleme alan kim? Yazardır. Demek ki öznemiz gerçek fakat yüklemimiz sözde özne istiyor. Öznemiz gerçek özne, yüklemimiz sözde özne istiyor. Bu bir çelişkiye yol açıyor. Yani burada bir çatı uyumsuzluğu var. Nasıl düzelteceğiz? Yazar kırk ayrı yazarı kaleme aldığı kitapta Türk Edebiyatı'nın genel bir görünümünü sunuyor diye düzeltebiliriz. Sunuyor yaptığımız zaman bu ifade etken, yazarın öznesi yüklemi oluyor. Çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan bir bozukluk olduğunu görüyoruz burada. Doğru cevap E seçeneğidir. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye sorulmakta. Cümlelerimizi incelediğimiz zaman son yıllarda ülkenin toprakları gibi denizleri de verimsizleşti. Yazlıkçılar bu yıl sezonu erken kapatmak zorunda kaldı. Burada halk genellikle tarımla, hayvancılıkla uğraşır. Herkes halinden memnun ki her şeyin aynen devam etmesi yönünde karar aldı. Bunlarda bozukluk görülmüyor. Herkes özne, tekil, yüklem, tekil zaten uyumlu görünüyor. C'ye baktığımız zaman bu bölge halkının ekonomileri daha çok yetiştirdikleri zeytinciliğe dayalıdır denilmiş. Yani burada zeytincilik yapılabilir. Yani ekonomi zeytinciliğe dayalı olabilir fakat zeytincilik yetiştirilmez. Zeytin yetiştirilir. O zaman ne yapacağız? Bu bölge halkının ekonomileri daha çok yaptıkları diye düzeltsek, çünkü zeytincilik yapılır, yaptıkları zeytinciliğe dayalıdır ya da yetiştirdikleri zeytine dayalıdır diye de düzeltebiliriz. Zeytine dayalıdır diye de düzeltebiliriz. Ya bunu ya bunu düzelteceğiz. Sözcük anlamına, işlevine uygun kullanılmadığı için bozukluğa yol açmış. Doğru cevap C seçeneğidir. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Kendi kararlarınızı kendiniz alın demiş. Üçten devam edelim. Karar alırken sorumluluk almayı da bilin. İşte bu büyümek ve olgunlaşmaktır. Özgür insan olma yolunda atılan ilk adımdır demiş. İkiye bakalım. Kararlarınızı yalnız aldığınız zaman zorluklar da güçlükler de sonuçta bütünüyle size aittir artık diyor. Zorluk ve güçlük kelimelerinin anlamsal bağlarının aynı olduğunu görüyoruz. Yani bunlardan birinin kullanımına gerek yok. Bu duruluğa aykırı bir kullanım oluşturmuş, anlatımı bozmuş diye düşünebiliriz. Kararlarınızı yalnız aldığınız zaman zorluklar da sonuçta bütünüyle size aittir artık diye devam etse daha iyi olurdu. Doğru cevap B'dir.
Anlatım bozukluğu numaralanmış sözcüklerin hangisinden kaynaklanmaktadır diye soruluyor. Modern toplumlarda kadın ve erkek eşitliği olduğu için çok evlilik yasaktır. Yani çok evlenme niye yasak olsun ki diye düşünebiliriz. Burada çok evlilik değil de çok eşlilik herhalde yasak olan şey diye düşünülmeli. Evlilik kelimesinin yerine eşlik koyarsak birden çok erkekle ya da birden çok kadınla evlenmenin yasak olduğu dile getirilmiştir diye düşünebiliriz. Doğru cevap D seçeneğidir. Anlatım bozukluğu hangisiyle giderilebilir diye soruluyor. Okumaya, yazmaya, okuduklarımı didikleyip eleştirmeye, çocukluğumdan itibaren karşı konulmaz bir istek vardı içimde diyor. İtibaren ifadesi şöyle bir bağlantı kurar. Şu andan itibaren, yani bir zaman belirlenir, o zamandan sonrasını kapsar. Burada ise geçmişten bağlantısı kurulmakta. Eskiden, geçmişten beri bağlantısı kurulmakta. Yani şu andan değil, geçmişten beri demesi gerekirdi. İtibaren yerine beri sözcüğü getirilerek bozukluk giderilebilir. Doğru cevap E seçeneğidir.